o dropla uğraşıyor daha bu esnada. İsmail abinin beyzinde bakamadı oraya. Buran da, da, buradaki dozerle uğraşıyordu. Ondan dolayı bakamadı. Ömerdi. Kesemediler abi. Onu. Evet. Başlangıçta doldurabilirdi Bak, ama olur ya. Hemen açıyoruz. Buraya hemen araştırıyoruz. Hemen açladım mı abi? Hemen hemen direkt. Tamam. <laughs> Ağzında kuracağım şeyi. Sen düşün. şeyini <laughs> var. Eğer aldım. var. Eğer ben... var. Okay. Rushlayacaksın karşına. Ömer geliyor. Ben oraya MD indireceğim tamam mı? bozuk bazukacı. Tamam abi. Ömer kastık ya. Asker yeri var önde şimdi. Karşına drop atacağım K. Tamam. Şey at ya. Eğri at. Eğri Tamam ki. Daha da bir ürekeyim mi abi? Şöyle. Ya da yiyemedim ya. Git git git. Tamam gönder oraya, Dragon gönder dedik tamam. Direkt Dragon mu? Bence o da Dragon aynen, çıkartacak aynen. abi. Ben şey yapacağım onu. Tamam Dragon çıkartacağım abi. <laughs> Çıkardım Dragon. Çıkarttım aslında abi. <laughs> Arkadan da Arkadan ben da. Ben çıkarttım. <laughs> Tamam. Hayda. Oğlum. Herkes ne bana benzemeye başladı gruptaki. <laughs> geldi mi? Dragon geldi mi? Gir Gel abi. Oradan çıkıyor abi bir şey. Bir şey gör, çıkıyor gör, oradan. Gör. Aa, üfle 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 lan onlara. Adamsın. Yak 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 oraya yak. Tam şey bunker üfle beni yakacaksın. Ba şey, tank yerine üfle. Bu adam bitti. Abi sen onun dozerini aldın mı Onur abi? Yok. Çok güzel Bitti lan imparı Ya. Abi bir tane de gatling çıkar Gözünü sevdiğim Çıkarttım abi Hadi Gelmemiş de Çıkarttım <laughs> Job, <gülüyor> <gülüyor> Yapma ya. Ben buraya banka kuracaktım. Ama Adam adamlar çıkmadan çıkmayın lan. <laughs> evet, çıkmadılar mı? <laughs> evet, İsmail abiyle 2 ve 1 yiyor. 2.